Günümüzün hızla değişen ve gelişen dünyasında toplumların ilerlemesi, bireylerin nitelikli bir eğitim alması, bu eğitimin sektörün ihtiyaçlarına uygun becerilere dönüştürülmesiyle mümkün olacaktır. Okulumuz Anadolu Teknik Programı, Anadolu Meslek Programı ve Mesleki Eğitim Merkezi Programı olmak üzere üç program türünde eğitim vermektedir.
Bilişim teknolojileri alanı. Bilişim teknolojileri sektörü, küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu özellikleri nedeniyle bilişim teknolojileri sektörü stratejik bir sanayi olarak ülkelerin yakın ilgisini çekmekte ve bu sektör için devletler tarafından özel planlamalar yapılmaktadır. Bu programların alt dalları ise veri tabanı programcılığı ve web programcılığıdır. Elektrik elektronik teknolojileri alanı. Elektrik elektronik sanayisi küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Elektrik elektronik teknolojileri alanı altında bulunan dallar ise haberleşme sistemleri, güvenlik sistemleri, endüstriyel bakım onarım, elektrikli ev aletleri, tesisat pano montörlüğüdür. Mezun olan öğrencilerimiz alanında çeşitli işletmelerde çalışmakta ya da bir üst öğretime devam etmektedir. Makine teknolojileri alanı. Teknolojinin günlük yaşamdaki somut yansımaları olan makineler, insanların hayatını kolaylaştıran en önemli unsurlardan biridir. Bir ülkede makine teknolojisi alanı ne kadar gelişmişse refah seviyesi o kadar yüksektir. Makine teknolojileri, endüstriyel makineleri tasarımdan satış sonrası hizmetlerine kadar uzanan geniş bir alandır. Tarımdan konfeksiyona, iş makinelerinden takım tezgahlarına kadar her türlü makinenin tasarımı, üretimi, bakım ve onarımı yapılmaktadır. Bu kadar geniş bir alana yayılan makine teknolojileri alanı tüm dünyada ekonomik kalkınmanın temelidir. Makine teknolojisi alanında nitelikli teknik elemana her zaman ihtiyaç duyulmuştur. Dolayısıyla bu alanda mesleki eğitim almış kişiler iş bulmakta zorlanmazlar ve çalışanların gelir düzeyi ülke standartlarının üzerindedir. Okulumuzda makine teknolojisi alanı altında makine bakım onarım, endüstriyel kalıp ve bilgisayarlı makine imalatı dalları bulunmaktadır. Metal teknolojisi alanı. Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'nin metal ağırlıklı olarak hızla gelişmesi, metal teknolojisi alanında yetişmiş kalifiye eleman ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Bu ihtiyacı gidermek amacıyla okulumuzda metal teknolojisi alanı altında kaynakçılık ve metal doğrama dalları bulunmaktadır. Meslek elemanları sanayide her türlü metalin kaynakla birleştirilerek bir ürün ortaya koyulduğu işletmelerde görev alabilir. Kamu kurumlarının veya özel işletmelere ait kuruluşların fabrika ya da atölyelerinde çalışan bu meslekte küçük yatırımlarla bir iş yeri açmak mümkündür. Mobilya ve iç mekan tasarımı alanı.
Mobilya sektörü dünyada ve ülkemizde sürekli gelişen ve büyüyen bir alandır. Osmaniye ilimizde de üç yüz civarında mobilya imalathanesi vardır. Bugün Türkiye mobilya sektöründe üreticiler ve perakende mağazaları da içinde olmak üzere altmış bini aşkın firma hizmet vermektedir. Sektör sürekli gelişmekte, makineleşmekte ve yeni istihdam alanları açılmaktadır. Buna bağlı olarak yeni ve gelişmiş makineleri kullanabilecek eğitimli kalifiye insan gücüne ihtiyaç duyulmaktadır. Okulumuz yeni ve en gelişmiş makinelerle bu ihtiyacı karşılayacak donanıma ve niteliğe sahiptir. Osmaniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, mobilya ve iç mekan tasarımı alanı altında iç mekan ve mobilya teknolojisi dalı bulunmaktadır. Motorlu araçlar teknolojisi alanı. Hızla gelişen otomotiv sektörü beraberinde yetişmiş eleman ihtiyacını da doğurmuştur. Osmaniye, ulaşım olarak doğu illerine açılan bir kapı konumunda olması nedeniyle çok sayıda tamir atölyesi bulunmaktadır. Bu işletmelerin eleman ihtiyacının sağlanması için okulumuz önemli görevler üstlenmiştir. Okulumuzda motorlu araçlar teknolojisi alanı altında otomotiv, elektromekanik ve iş makineleri dalları bulunmaktadır. Tüm atölyeler donanım açısından yeterli durumdadır.
Bu doğrultuda mesleki eğitim yani meslek liselerinin önemi gün geçtikçe daha da artmaktadır. Benim de bir mesleğim olsun diyen gençlerimiz, sizleri de okulumuza bekliyoruz.